Hacker Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle formula yapmayı öğreteceğim. Ee, ben alıştırma yapmak için iki tane yaptım. Böyle güzel iki tane formula. Ee, birine kol birine saat koymuşum. Neden bilmiyorum. Neyse. Her neyse ben öyle yaptım. Bitişisini biraz daha uzatalım böyle. Çünkü formulamıza yetsin, böyle geniş alan olsun. Her alandan tecrübe almak iyidir. Her neyse şimdi e, formula yapmayı göstereceğim. İlk e, inşaatımda. Neyse arkadaşlar, sonraki inşaatımızda çok güzel bir şey gelecek arkadaşlar. Sadece spoiler vermeyeceğim. Sadece ne yapacağımızı söyleyeceğim. Ne yapacağız? Türk bayrağı yapacağız arkadaşlar. Yapabilirsek. Ee, başka bir bayrak asla yapmam ben. Çünkü Türk bayrağını daha çok seviyorum. Neyse şöyle yapıyoruz. İlk arkadaşlar şu şekilde bir şey yapıyoruz yani. Ben size gösteremedim, evet. Şimdi arkadaşlar ben size anlatayım en iyisi. Şuradan arkadaşlar üç blok gidiyoruz, tamam mı? bir, iki, tamam, kırdım ben. Bakın arkadaşlar buradan bir, iki, üç, bakın. Buradan arkadaşlar bir, iki, üç blok gidiyoruz. üç blok buradan gidiyoruz. üç blok buradan gidiyoruz. üç blok da buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şekil olması lazım. Sonra da arkadaşlar şimdi hemen lastiklere başvuruyoruz. Şu şekilde lastiklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Siz videoyu durdurup durdurup yaparsınız. Bunun yerine nerede abi o? Şu, şu lazım olacak. Tamam. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Ee, müzik sesi geliyordur ufaktan bir. Hatta ben onu bir uyarayım arkadaşlar. iki dakika bir bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir uyarıda bulundum. Ee, ve akşam oldu. Küçük bir uyarıda bulundum. Ee, anneme söyledim. Dedim ki anne biraz kısar mısın dedim. Ee, olmasa ben kulak kulaklığımı kullan dedim. Tamam dedi. Ama neden dedi. Sonra ben videoyu çekiyorum dedim. Evet şu an çok saçmaladım. Biliyorum ama sıkıldığım için öyle diyorum yani. Arkadaşlar ben bir de video gelmezse şaşırmayın. Ee, artık ben videolara kısa bir süre ara vermek istiyorum. Yani on beş tatildeyiz diye bu kadar şey yapıyorum yani. on beş tatilde olmasak hiçbirini yapmazdım aslında. Bunların şeyini unutmuşum ya ben, bu tarafını yapmayı olmadı. Şu yerleri yapmayı unutmuşum. Daha güzel gözüküyorlar öyle. Böyle daha güzel gözüküyorlar.
Çok güzel gözüküyorlar böyle. Tamam. Böyle yapalım. Her neyse arkadaşlar. Evet, şuraya da böyle. Benim daha demin yaptığımı gör, görmüşsünüzdür zaten. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Burası var ya. Burayı kazın. Işık taşımız nerede? Bunlar kalsın. Bu lazım olacak. Işık taşını alalım. Buraya arkadaşlar nether brick, yani nether basamağı koyacağız. Nether basamağı. Ne oluyor lan? Ha, Facebook'tan bilirim demiş. Neyse. Lan. Lan. O bizi hareket ettiremiyorum. Durun. Heh. Buraya arkadaşlar böyle koyacaksınız güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar direksiyona geldik. Direksiyonu ben nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Kol koy. Madem ona kol koymuşum, ona saat koymuşum, buna da Ha, buna da şey koyayım. Dur. Dur bir dakika. Bir dakika. Buna da ne koyayım? Al, al lan. Al lan, bunu koyacağım buna da. Evet, çok güzel oldu. Böyle çok güzel oldu bence. <laughs> Bu direksiyon bakın. Direksiyon görüyor musunuz? Direksiyon arkadaşlar bakın. Evet, üstten bakınca direksiyon gibi gözüküyor. Evet. Her neyse, şimdi de bunları yaptıktan sonra öne geçelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir formülamız oldu. Bitti. Ama bir yerimizi unutmayalım. Buraya kol koyuyoruz ve bu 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 ve formüla. Dur dur dur. Ben buna şey eklemeyi unuttum. Doğru. Bunlara şey eklemeyi unuttuk. Şey şey. Şey eklemeyi unuttuk ya. Şöyle yaparlar ya. Onu eklemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Formülalarımız da yarışa hazır. Şimdi ne yapacağız? Video uzun olsun diye ben uzun yapmayı seviyorum çünkü. Ne yapacağız arkadaşlar? İşimiz gücümüz yok zaten. Şaka, işimiz gücümüz var ama on beş tatilde yok. Arkadaşlar videolar nasıl bu kadar böyle hızlı hızlı geliyor? Sadece tatilde olduğum için yani. on beş tatilde olduğum için. Yoksa gelmezdi bu kadar çabuk. Hmm, böyle iki gün üç gelirdi hep. Ben neyi arıyordum? Ha doğru. Şey arıyordum ben. Evet. Şimdi de arkadaşlar anormal geri zekalı villagerlarımız yarışa hazır. Tut tururut tururut lan gir lan içeri. Lan! Lan ne kaçıyorsunuz? Uçlar ya. Oğlum kaçtılar ya. Ya bak kaçtılar ya. Cık, ne kaçıyorsunuz? Yarışacaktınız. Abi villager'ları koyacaktım, öyle bitirecektim videoyu ya. Daha şey olurdu.
Obla. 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 İşte oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar ve villagerlarımız yarışa hazır. Hatta bir tanesi gördüğünüz gibi gitti mal gibi. Onunla bununla konuşuyor. Karı kız peşinde herhalde. Her neyse yarış başlasın ve biz de videoyu kapatalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ve sonraki arkadaşlar sonraki şeyimize size bir sürprizim var. Hemen söyleyeyim, ne yapacağımızı söyleyeceğim sadece. Türk bayrağı yapacağız arkadaşlar. Dalgalı dalgalı olacak vallahi. Göklerde olacak. Büyük olacak. Türk bayrağı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dedim bu arada. Bir dahaki böyle yapı videolarımızda. Neyse arkadaşlar, bugün, bugünlük benden bu kadar. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.